Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içmiş olduğum kahve fincanım önümüzde duruyor. Niyet, istek ve arzularımız umarım bu fal içerisinde çıkar ve ben bunları size dillendirmiş olurum. Şu şekilde açalım ve bakalım bize neler diyecek bugünkü falımız. Niyetlerimiz, isteklerimiz olumlu olarak dönür, döner, dönür <laughs> dedikten sonra hemen başlıyorum. Şimdi burada ilk görünen şey şu. Elinizde bir şey var. Sanki bir kişi ona bir şeyler söyleyerek e, hayatında önüne bakması adına aslında başının etini yiyorsunuz. Siz çok sıkılmışsınız. Yapmadığı, e, salladığı, umursamadığı konularda devamlı olarak ona bir şeyler söyleyip ikna etmeye çalışıyorsunuz. Aslında bu kişi size çok bağlı. Yani hangi anlamda bağlı derseniz sanki onun yerine siz bazı şeyleri yapıyorsunuz ve bu kişi de bu yapmış olduğunuz işlerden dolayı e, hani benim çok yapmama gerek yok, nasıl olsa sen yapıyorsun, devam et, benden güzel yapıyorsun der gibi sizin üzerinizde yaşayan birisi aslında. Çocuğunuz, eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız hepsi olabilir. Sevdiğiniz birisi çünkü kolluyorsunuz. Aslında çocuğunuz gibi duruyor, böyle kollayıp sar- sarıp sarmalamışsınız. E, mücadele hırsınız çok yüksek. Hatta arkanızda sakladığınız bir sopanız var. Yani e, sıkışırsam, istediğim yön olmazsa bunun karşılığında gücümü, kuvvetimi gösteririm diyorsunuz. E, balıklarınız arkanızdan yüzerek geliyor. Yani e, yaptığınız işin sonuçlarını kısa sürede alan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Geçmişte dediğim gibi kolladığınız, e, önem verdiğiniz, onun adına bir şeyler yaptığınız bir kişi bugün için rahat görünüyor. Yani siz emeği vermiş, yolunu açmış, o da bir güzel ilerlemiş. Biraz böyle e, verilenlerden mutsuz bir havası var. Sanki yani daha iyi olabilirdi ya da niye daha iyi olmadı ki der gibi bakıyor ama e, para konularında önünde böyle serili bir şekilde duran görseller var. Yani ne kadar parası da olsa, istedikleri de elinde olsa biraz mutsuz, e, elinde olanla yetinmeyen bir kişi olarak duruyor. Bu baktığınız, değer verdiğiniz, kolladığınız kişi. Bugüne baktığım zaman yakın zamanda bir mücadele haliniz var. Şimdi bu mücadeleyi şöyle hemen açıklamam gerekiyor. Atıyorum evde değişiklik yapacaksınızdır, bu bir mücadeledir. İşinizde değişiklik yapacaksınızdır, bu bir mücadeledir. Ee, bazı konularda eğitim alacaksınızdır, bu bir mücadeledir. Yaklaşık olarak bir, bir buçuk ay öncesi başlamış olduğunuz bir konuda mücadeleniz devam ediyor. Siz bu kadar iyi gideceğini düşünmemişsiniz. Şu an için gülen bir yüzle önünüze bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki çok şükür, yani ben buradayım ve çok mutluyum. Mücadelemde sona geliyorum ve keyif alıyorum diyorsunuz. Ayrıca şunu da söylemem lazım. Boğaz konusunda, yani boğaz yolları ile ilgili yaşamış olduğunuz bir enfeksiyon ya da bir rahatsızlık varsa bunun da sonuna gelmiş olarak çıkıyorsunuz. Bu mutluluk, sağlığım yeniden yerime geldi mutluluğu da aynı zamanda.
Hanede iki kişi görüyorum. Bu iki kişiden bir tanesinin önüne halılar seriliyor. Yani karşınızdaki kişi size gelecek adına vaatlerde bulunuyor. Siz bu vaatleri görüyorsunuz, umutlusunuz. Bu umudunuzun boşa çıkmasını istemiyorsunuz. Çünkü karşınızdaki insanın sanki böyle ayakları yere sağlam basmıyor. Biraz hayal dünyasında gibi çıkıyor. Aslında bu konular bu hafta ve önümüzdeki haftalarda da konuşulacak konular. E, havada olmasının sebebi de e, tam olarak yakın zamanda oluşum içerisine girecek bir konu değil. Sanki ileriye dönük olarak bazı planlar yapılıyor. Bununla ilgili sizin önünüze bir kırmızı halı seriliyor. Bu halıdan yürüyüp yürümemek sizin elinizde. Siz tabii ki yürümek istiyorsunuz ama biraz sağlamcısınız zannedersem. Adım atmakta zorlandığınız konular olarak çıkıyor. Yani biraz daha zamana ihtiyacı var sanki bu konunun. Hemen içine girmeyeyim der gibi bakıyorsunuz. Mart ayınız çok keyifli bir kere. Ee, düşündüğünüz bir konuda, çok sağlam düşündüğünüz bir konuda güzel adımlar atacaksınız. Bunun karşılığında da çok güzel sonuçlarınız var. Uzaklık konusunda bir problem yaşayabilirsiniz. Yani Nisan ayında ben şuraya gitmeliyim, şunu yapmalıyım diyorsanız eğer biraz boş görünüyor bu aydan. Yani Nisan'da planlarınızla alakalı olarak bir geri dönüşler var. Gitmek istediğiniz yolsa şayet e, kafanızda çok fazla kurup düşündüğünüz için ben bunu ondan sonraki aylara sallayayım ya da ondan sonraki aylarda bu yola gitmeyi düşüneyim diyebilirsiniz. Boşlukta çıkıyor çünkü e, o yol. E, Nisan ayında bir konuşmanız var. Bu kişi aslında sizin hanenizin dışında e, sanki sizin bir tarafınızı dolduran bir kişi. Yani bir yerden e, bir, bir tarafınız ona benziyormuş gibi duruyor. Bazı konuşmalar yapıyorsunuz ve bu konuşmalarınız üç kişiye etkiliyor. Ne diye düşünüyorum? Yani acaba diyorum bu sevdiğiniz bir insan sevgiliniz mi? Bu sevgilinizle yaptığınız konuşmalar e, ve sonuçlarını bekleyen üç kişi var olarak da değerlendirebiliriz. Hatta siz bu konularda e, sanki böyle bir ağaca tırmanır gibi bir süreç geçirmişsiniz. Bu süreçten sonra da konuşmalardan artı mı eksi mi alırım diye çok şekillendiremediğiniz, sonuçlarını bilmediğiniz bir konuşmaya gireceksiniz ama bu konuda da çok olumlu gelişmeler var. Hatta karşınızdaki insan böyle acabalarla bakıyor. Acaba onlara söylesem mi söylemesem mi diye bakıyor konuyu ama e, bu söylenmesi gereken konu, yani bu aile tarafı olabilir karşınızdaki kişinin, çok ılımlı bakıyorlar onlardan. Toparlayacak olursam, bir erkek arkadaşınız var. Kafanızda bazı soru işaretleri var. Bugüne kadar geldik, geldik, gittik, gittik. Evet, ben tırmandım. Hedeflerime geldim. Seninle ilgili emek verdim. Bunun sonuçlarında ne olacak dediğinizde aileleri açmak olarak konu genişliyor. Yani artık bir ciddiyete bindirelim mi? Ciddiyete bindirdiğinizde de karşı taraf diyor ki acaba ailem ne der? Aslında böyle bir şey yok. Ailesi çok ılımlı, böyle havada hadi hemen evlendirelim modunda yaklaşan kişiler olarak görünüyorlar.
Bu konuda yol alınacak mı? Tabii ki alınacak. Yaz ayları sizin için bu konuda çok olumlu geçiyor. Düşündüğünüzden daha olumlu geçiyor hatta. Hatta dediğim gibi yazın oturup düşündüğünüzde niye bu kadar stres yaptım ki bile diyebilirsiniz. Şimdi burada bir kişi var. O kişinin üstünde de bir yuvarlak var. Yani şimdi bu yuvarlak da şöyle, karşısında bir insan sanki bir kişinin fikirlerine müdahale etmeye çalışıyor. Bu iş yeriyle alakalı bir konu. Ee, sanki siz farkında değilsiniz ama sizin yaptığınız işe ya da emek verdiğiniz konularda arkanızdan bir kişi iş çeviriyor diyebilirim. Size bazı şeyleri söylüyor ama arkanızdan farklı şeyler yapıyor. Almak istediğiniz bir parayla alakalı konuda da aynı şeyi yapacak size. Sanki sizin almanız gereken iki, o diyor ki hayır sıfır. Bu tarz bir konu var. Bu konuyu siz uzatacaksınız. Hatta bu Mayıs aylarına tekabül ediyor. Mayıs ayını bırakın, Haziran ayında bile bu konu neden böyle oldu, neden sen benim hakkımı vermedin diye, vermedin diye bir kişinin yakasına yapışabilirsiniz. Geçmiş yaşanmış sıkıntılarınız geçmişte kalmış. Bunlarla ilgili zaten defterler, kitaplar kapanmış. Geleceğinize bakıyorsunuz. Çok iyi bir fal. Şimdi diyelim ki siz parasal konularda, e, aslında şuraya baktıktan sonra ben size direkt olarak onun cevaplarını vereyim. Burada şu ana kadar dinlediniz ve dinlediğiniz e, bu falda size ait bir şey çıkmadı diyelim ki. Bir dilek tuttunuz, bir niyetiniz var. Bu niyetinizle alakalı e, bu faldan çıkarılacak sonuç nedir diye sorduğunuzda birazdan bunun cevabını sizlere vereceğim. Biraz akmasını ve şekillenmesini bekliyorum ki sonuçları daha net olsun. Yavaş yavaş netleşiyor. Hatta para konuları konuşabiliriz bile. Şimdi para konularında ufak ufak adımlarınız var. Orası da değişiyor. Evet. Sırtınızı büken yükleriniz var bir kere. Bu yüklerden kurtulmak için ileriye dönük olarak adımlar atıyorsunuz. Özellikle Mart ayında e, attığınız adımlarda çok hızlı gelişmeler, çok hızlı sonuçlar yakalayacaksınız. Bir bölüm sıkıntınızı Mart ayında halledip Nisan ayında çok daha rahat gireceksiniz. Sıkıntılarım bitti mi derseniz tabii ki bitmemiş. Devamı da var. Nisan ayında aslında kendinizi e, uzaklaştırmanız gereken konulardan uzaklaştırıp kafanızı daha çok işinize vereceksiniz. Başka şeylere yöneliyorsunuz sanki. Bu yüzden de işinize böyle tam adapte olamıyorsunuz. Ama e, Nisan ayında bu konularda kendinizle ilgili kararlar verip bunları hayata geçireceksiniz. Tıkanıklıklar sizinle alakalı, sizin kafanızla alakalı, sizin kafanızdaki düşüncelerle, olumsuzluklarla alakalı. Bunları kademe kademe halletmeniz lazım. Sanki böyle biraz cin düşüneyim, biraz tilkilik yapayım gibi düşünceler var burada. Tilki görselleri de çıkıyor. Oysa ki bu sizi daha çok sıkıştıracak. Yani niyetiniz bugün için neyse sonunda da o olursa şayet aydınlığa çıkıyorsunuz. Ama ilerleyen sürede Nisan-Mayıs aylarında ben biraz tilkilik yapayım, ben şunu yapayım, ben şu konuyu kısaltayım, ben daha hızlı bir şekilde sonuca ulaşayım derseniz Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı olarak görünüyor falınızda. Parasal konularda almak istediğiniz bir para varsa yakın zamanda aldınız aldınız alamazsanız beş altı ay ötelenecek diyebilirim. Hane konularında e, kız çocuk annesi olanlar kızıyla ilgili bir sorunu çözmek için Nisan ayında adım atacaklar. Annenin kafasında kızıyla ilgili sorunlar var. Bu konuda emek harcıyor, harcamaya devam edecek. Olumlu gelişmeler olacak mı? Biraz olacak. Ama karışık bir bayan olarak görünüyor kızınız. O yüzden e, onun biraz zamana ihtiyacı var. Biraz sadece yanında ol, olunmasına ihtiyacı var. O yüzden destek olabilirsiniz. Ama olayı çözümlemek adına yapabileceğiniz bir şey yok. Kişi kendi hayatını kendi şekillendirmek istiyor. İlişkiler konusunda bugün küs olan kişiler varsa karşıdan size gelecek olumlu e, kelimeler, olumlu e, davetler var. Bunları değerlendirirseniz çok güzel ve ferah ama çok uzun sürmeyecek bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da ilişkinizin devamında olumlamalarla birlikte daha olumlu sonuçlara ulaşabilirsiniz. E, hane konuları biraz dışarı taşıyor. Yani hanenin içerisinde çok fazla konuşma var ve bu konuşmalar e, artık o kadar çok aynı şeyler konuşulmaya başlamış ki sıkılmış hanelerinizin içi. O yüzden hanelerinizde biraz daha olumlu, biraz daha güzel bir atmosfer yaratmanızda fayda var. Ada çayı diyorum. Burada kesinlikle bunu söylemek istiyorum. Ada çayı kötü olan enerjiyi evinizden atar, defeder, gönderir. Bu sadece bizim dinimiz için değil, bizim geleneklerimiz için değil, tüm dünyada kullanılan bir şey bu ada çayı. Kötü ruhların, kötü enerjinin evden çıkmasını sağlar. Biliyorsunuz boğazdaki enfeksiyonu yok etmesi benim ilk öğrendiğimde ada çayıyla. Kendilerini hiç sevmem ama kullanmak zorunda olduğumuz bir bitki. Yakın dumanını evinizde gezdirin derim. Çünkü çok fazla e, kaygılı düşünce haneden dışarıya taşmak üzere olarak çıkıyor. Bunun dışında e, aşk tutmuş olanlara diyebilirim ki siz işinize bakın. Aşk biraz kenarda sizi beklesin. Çünkü işinizde bazı adımlar atmanız lazım. Bu adımlarınız düzgün ve yolunda gidiyor. Bunu bozmadan iş hayatınıza devam edin. Çünkü aşk için biraz zamana ihtiyacınız var. Ben evlenmeyi düşünüyorum. Evlenmem e, yakın zamanda görünüyor mu diye soracak olursanız. Ee, Nisan-Mayıs aylarında bazı tıkanıklıklar, bazı e, geri, olumsuz geri dönüşler alabilirsiniz. Yani almak istediğinizi alamayıp e, yapmak istediğinizi yapamayabilirsiniz. Sanki bir belirsizlik var. Bu Nisan-Mayıs ayında eğer belli olursa önünüz açık. Yani evlenirsiniz. Ama Nisan-Mayıs ayı sizin için önemli diyebilirim. Güzel bir fal, keyifli bir fal. Sıkıntılar genelde parasal konularda sıkıntılar. Bunun haricinde hanede mutlu, huzurlu aileler görüyorum. Sevgili olarak da gene mutlu, huzurlu insanlar görüyorum. Bu anlamda baktığımda güzel. Ee, bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.